Herkese merhabalar, ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bebekle pratik ev temizliği nasıl yapılır onlardan bahsedeceğim. Daha doğrusu ben nasıl yapıyorum size ondan bahsedeceğim. Yani bebekli olanlar bilir, evi temiz tutmak, düzenli tutmak pek mümkün değil. Yani benim için de şu anda öyle. Eskiden olsa bile zor yetiştirirken şimdi Poyraz varken daha da zorlanıyorum. Nasıl pratikleştirebilirim, ne yapabilirim diye çok düşünüyorum. Ee, ve bunun için birkaç tane işte pratik yöntem uygulamaya çalışıyorum ve onu da size göstermek istedim. Tam temizliğe başlamıştım. Ee, dedim ki bunun bir videosunu çekeyim ben en iyisi. Hem e, sizlere de fikir olmuş olur diye. E, Poyraz'ı uyuttum. Mümkün olduğunca Poyraz uyurken e, temizlik, düzenleme işlerimi yapmaya çalışıyorum. İşte yemeğimi yapmaya çalışıyorum. Genellikle gündüz uykularında Poyraz'ın e, ev temizliği ve düzenini yapıyorum. Akşam uykularında ise yemek yapıyorum. Ama o uyanıkken e, hiçbir şey yapmamaya çalışıyorum. Onunla vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü her anı çok kıymetli. E, zaman çabuk geçiyor. Onun bu hallerini bir daha göremeyeceğim. O yüzden uyanıkken mümkün olduğunca onunla ilgileniyorum. Hani onu koyayım, şöyle kendi kendine oynasın e, dememeye çalışıyorum. O oynarken bile onunla konuşuyorum, ona bakıyorum. İşte fotoğrafını çekiyorum falan. E, çünkü uyanıkken her anı çok kıymetli. Neyse ben lafı uzatmadan şimdi e, size pratik neler yapıyorum bunlardan bahsedeyim. Öncelikle ıslak mendil. Islak mendili e, bebeğimin poposu hariç her yere sürüyorum <laughs> diyebilirim. Toz alırken gerçekten çok ihtiyaç duyuyorum. Çünkü sürekli tozlanıyor. Yani mesela şu yatağın burası. Yatağın burası. Burası tozlanıyor. E, daha sonra işte e, sehpaların üzerleri. Ondan sonra işte bu pencerelerin, şurada pencerelerin şu kısımları çok toz oluyor. Ee, daha sonra e, aklıma gelmedi. Daha sonra televizyon ünitesinin altı vesaire, bunun gibi birçok yerde ben ıslak mendil kullanıyorum. Eskiden hani suya suyla yapardım. Hani bezle ıslatırdım, bezle silerdim, tekrar banyoya giderdim, tekrar yıkardım, tekrar beze getirdim. Yani artık buna gerçekten vaktimin olmadığını düşünüyorum. O yüzden ben de ıslak mendille çözdüm yani bu işi. Her yere mesela toz gördüğüm an hemen bir tane ıslak mendil al. Bir de zaten ellerimi çok suya soktuğum için e, ellerimde egzama oldu. O yüzden suyla e, ellerimi çok temas ettirmemeye çalışıyorum. Daha sonra şimdi ben cam temizliği yapıyordum. Size ondan ondan bahsedeyim. E, şöyle şişeye bir şişeye su doldurdum ve şu şekilde döküyorum.
Evet. Ee, bu şekilde döktükten sonra bir adet sadece çekçeye ihtiyacınız var. Daha sonra böyle. Zaten şuraya çıkmamaya çalışıyorum çünkü aşağı düşerim. Burası üçüncü kat. Tehlikeli. Hani yetişebildiğim kadar yetişiyorum. Yetişemediğim yerleri de e, benim bir tane fırçam var. Fırça daha doğrusu değil, böyle yer silme mopu var. O mopun böyle bez takılabiliyor. Ona bez takıyorum. E, yetişemediğim yerleri kuruluyorum. E, eskiden olsa işte bir e, kaba su koyuyordum. Deterjan koyuyordum. İlk önce deterjanlı suyla siliyordum. Ondan sonra tekrar geliyordum. Durulamaya çalışıyordum. iki üç defa. Ve o kadar çok uğraşıyordum ki. E sonra ne oluyordu? İki gün sonra tekrar toz, tekrar pislik. Yani hayatımızı zorlaştırmaya ne gerek var? O yüzden gördüğünüz gibi bütün tozlar, bütün pislikler gitti. Aynı şey bu. Yani bu cam zaten e, az önce baş, ben dedim yani tam yapmaya başlamıştım zaten. O yüzden temizdi. Yani şurası gibiydi. Görünüyor mu çok bilmiyorum ama böyle pisti. Hatta şuradaki tozları görebiliyorsunuz. Bunları falan ben hep ıslak mendille siliyorum. Daha belki de var ya beş gün önce falan silmişimdir yani. Hemen çamur oluyor. Böyle pislik. Buraları falan ıslak mendille siliyorum. Ee, son olarak da çerçevelerden bahsedeyim. Bu çerçeveleri de e, ıslatılmış bir beze hafif cif sürüyorum. Elime de eldiven takıyorum tabii ki. Çünkü e, biliyorsunuz kimyasallar deriden emiliyor ve kana karışıyor. Bu da demir eksikliğine ve birçok hastalığa, cilt rahatsızlıklarına sebep oluyor. O yüzden mutlaka hiçbir kimyasala elimi değdirmemeye çalışıyorum. Eldiven takıyorum. Ee, daha sonra bu işte cifle birazcık, çünkü benim beyaz olduğu için e, biraz e, çıkmayabiliyor. O yüzden cifli bir bezle camın çerçevelerini de siliyorum. Ee, bu arada camlar konusunda bir şey eklemek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki o suyu döküyorsun, aşağıdakilerin camları ıslanmıyor mu diye. E, bizim ev e, daha çıkıntılı olduğu için aşağıdaki cam ıslanmıyor. E, ama siz şu şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar su dökmek yerine daha az dökersiniz. E, şöyle bir bezi, şöyle bir bez veya eski bir havlunuz varsa bu şekilde koyarsanız, e, çek çek de çek çek dediğiniz zaman zaten e, daha az da su koyarsanız eğer çok fazla suyun çıkacağını sanmıyorum. E, bu bez veya havlu o suyu emer, aşağıya da gitmemiş olur. Aşağıdaki komşunuzla kavga etmemiş <laughs> olursunuz. E, dediğim gibi benim aşağısı gördüğünüz gibi e, şey yok. E, çıkıntı olduğu için, en üst katı olduğu için çıkıntı var. O yüzden bende bu kadar problem olmuyor. Yani çok su döksem de bir şey olmuyor.
Mesela avize. Eşim bu avizeye almamam konusunda beni çok ikna etmeye çalışmıştı ama aldım. Benim eşim tam bir minimalisttir <laughs> kendisi.
E, hiçbir şey gerek olmadığını düşünür. Ama ben şık durduğu için biraz da göze hitap etmesini seviyorum yani. Güzel dekorasyon ürünlerini seviyorum açıkçası. Ne kadar sade olmaya çalışsam da e, sevdiğim parçaları da alıp koyuyorum yani. Neyse, lafı uzatmayayım. Bu eşim bunu niye istemiyordu? Çok toz topluyor diye istemiyordu. Hani bu avizeler toz topluyor. Onun yerine e, mutfakta ve yatak odasında kullandığımız tavana yapışık olan lambalardan kullanmamızı istiyordu. Ama ben yine de bu odayı bundan aldım. E, ıslak mendille yine üstündeki tozları alıyorum. Evet, yatak odasına ve mutfağa da bu şekilde aldım. E, hem mutfakta yağ, kir daha fazla oluyor. İşte yemek e, yağları falan avizeye yapışıyor, pis oluyor. O yüzden onda da bu şekilde tercih ettik. E, yatak odasında da sonuçta uyuyoruz. Günün birçok vaktini burada geçiriyoruz. E, sürekli avizeden toz ağzımıza falan girer diye yine burada da bu şekilde tercih ettim. Bu şekilde mutfağımızdaki. Siz de böyle e, hoşlanmıyorsanız işte sürekli temizlik yapmaktan, işte sürekli avizenin tozunu silmekten e, bu şekilde alabilirsiniz. Biz bunları Koçtaş'tan almıştık. yüz elli liraya almıştık. Gayet güzel. Biz memnunuz. Kullanıyoruz. Bu şekilde tercih ettim. Eşimle yine hemfikir olamadık bunları almam konusunda. O beni uyardı. Bak bunlar çok toz olur, uğraşamazsın, silemezsin falan diye. Neyse işte ayda bir bunları da ıslak mendille falan siliyorum. Hoşuma gitti çünkü görüntü olarak çok güzel görünüyorlar. Bunları da Koçtaş'tan almıştık. Zaten evimizin bütün e, neredeyse avizelerini hepsini Koçtaş'tan aldık. Evet, halı temizliğim için de şöyle halı örtüsü aldım. Mutfağı aldım. E, bir tane de oturma odasını aldım. Oturma odasındakini de göstereyim. E, bu da oturma odasını aldım. Bunu maalesef ölçülerini yanlış yapmışlar. O yüzden böyle pot duruyor ama yine de idare ediyorum. Yani çok yeni yıkadığım için böyle karışmış. E, bastıkça düzeliyor. <laughs> Burada bir şeyler yediğimizde falan çok dökülüyor. Halı yıkamaktansa halı örtüsünü şöyle bir on beş dakikalık programa atıyorum. Hemen halloluyor. Aynı şekilde bunu da öyle. Bu zaten mutfak halıları gerçekten çok kirleniyor. Ee, ben de sürekli yıkayamayacağımdan dolayı. O yüzden böyle bir halı örtüsü aldım. Hemen bir şey döküldü mü, kirlendi mi hop makineye atıyorum, yıkanıyor. Süpürge işlerimi kesinlikle Dyson'la yapıyorum. Yani o kadar memnunum, o kadar memnunum ki size anlatamam. Bu e, Dyson'ın herhalde en uygun serisiydi. Yani biz çok pahalıya almadık. Hatta indirimden almıştık. iki bin liraya falan aldık. O kadar işimi görüyor ki on beş dakikada bütün evi süpürüyorum. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Ee, eğer böyle fişli bir süpürgem olmuş olsaydı tak fişi, süpür, içini boşalt, tekrar başka odaya geçerken fişini tak falan. O kadar yorucu olurdu ki benim için. Bu gerçekten hayatımı kurtarıyor diyebilirim. Dakikada süpürüyorum evi. Ama bazen gerçekten on beş dakika bile vaktim olmuyor. Hani bebekle olanlar bilir, çocuğu olanlar bilir. Ee, on beş dakika bile o kadar kıymetli ki hani bununla hemen halledebiliyorum.
Ben Dyson aldığım zamanlar robot süpürgeler çok popüler değildi. Ee, şimdi olsa tabii ki de robot süpürgeyi tercih ederdim. Ee, aslında robot süpürge de almak istiyorum. Gerçekten zor oluyor. üç günde bir falan evimiz e, cadde üzerinde olmasına rağmen üç günde bir tozlanıyor. Yani ben sürekli yatakların altı çok tozlanıyor falan. E, robot süpürgeler gerçekten pratik oluyor. E, umarım onu da yakın zamanda <laughs> almak istiyorum. Eşim ben sana Dyson aldım, bir daha robot süpürge almam dedi. E, o yüzden sen kendi paranı biriktir al dedi. İşte ben de paramı biriktirirsem inşallah bir robot süpürge almayı düşünüyorum. E, ben şöyle bir de mop almıştım. Bu e, mopun şuralarında delikleri var. Oralara bez geçirilebiliyor. Şöyle de bir ıslak mendili var. Bunu geçiriyorsun. Ya açıkçası ben bunu çok kullanışlı bulmadım. Yani çok ıslak da olmadığı için böyle yerleri harıl olur temizlemiyor yani. Ama işte insan mutfakta pratik oluyor. Mesela bir şey döküldüğü zaman falan hele şu kenarlar e, kötü oluyor. E, bu arada bulaşık makinesi de bitti de onun buhar yapmasın diye kapaklarını açıyorum böyle. E, ben şey kullanmıyorum. Nedir o? Kurutması için e, kurutmak için kullanılan parlatıcılar var ya, onları böyle zararlı bulduğum için kullanmıyorum. O yüzden de herhalde kurumuyormuş. Böyle damla damla da kalmasın diye böyle kapağını açıyorum. Kuruyor zaten beş dakikada koyuyorum, yerine yerleştiriyorum. Neyse ben <laughs> konuma geri döneyim. Ee, bu bununla işte böyle kenarları falan, şu kenarlara bazen şu elimle şöyle bir alıyorum bazen. Buna da tak, taktığım zaman oluyor. Bu da bu şekilde. Ha, aynı zamanda bununla dediğim gibi kuru bez geçiriyorum. Onu da göstereyim. Evet, şu kurulama bezi. Bunu şöyle geçiriyorum hemen. Şuralarına sıkıştırıyorsunuz. Bu aynı şekilde ıslak bezle geçirilebiliyor. Evet. Şöyle geçirdim. Daha sonra az önce demiştim yani şu yukarılarda ıslaklık kalıyor. O ıslaklıkları da bu şekilde yaparak hallediyorum. Yerleri silme konusunda da Vileda'm var. Herkesin evinde olan Vileda'lardan. Ee, onu da göstereyim. Şöyle bir Vileda'm var. Ee, bunu da şöyle pratik. Şöyle dönme, dönerek şöyle bir pratikliği var. Ee, bununla da yerleri siliyorum. Ben bütün evi bu şekilde temizliyorum. E, size de paylaşmak istedim. Ee, eşim evde olduğu zaman ona tuvalet ve banyo temizliğini ona verdim direkt. <laughs> Sağ olsun o temizliyor. Diğer evin kısımlarını da ben temizliyorum. İşte bazen mutfakta bana yardım ediyor tabii. İşte bulaşıkları e, ben yıkayıp temizliyorsam o da işte bazen yemeğimizi falan yapıyor. Böyle iş bölümü yapıyoruz. Bana yardım etmeye çalışıyor. Evet, benim ev temizliğim bu şekilde oluyor. Yani aklıma daha başka bir şey gelmiyor ama siz e, yorumlara yazabilirsiniz hani e, aklınıza gelen bir şeyler varsa.
E, şunu nasıl yapıyorsun, bunu nasıl yapıyorsun dediğiniz şeyler varsa e, paylaşabilirsiniz. Yani sorularınız varsa cevaplarım seve seve. Bu arada Poyraz da uyandı. Kapanışı Poyraz'la yapayım dedim. <laughs> Onu da hmm. Anneciğim, uyandın mı sen? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayarak kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolar çekmek için değil mi? Poyraz'la yeni videolar çekeriz. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.